Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin çekimlerinden muhteşem kamera arkası video görüntüleri bir araya toplayarak yayınlıyoruz. İşte sevilen dizimizin çok eğlenceli kamera arkası görüntülerini sizlere takdim ediyoruz. Dizimizin oyuncu kadrosu o kadar birbiriyle samimi, o kadar birbiriyle uyumlu ki kamera arkası muhteşem görüntüler her zaman ortaya çıkabiliyor. Kanalımızda birçok Sen Çal Kapımı hayranı olduğunu düşünerek e, bu tarz bir videonu yayınlıyoruz. Umarız birbirinden güzel yorumlar alırız. Tabii ki setten yepyeni kareler gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken kanalımıza destek olmak, videolarımızı beğenerek paylaşmak ve tabii ki kanalımızı tanıtmak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalımızı desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.